Merhabalar, ismim Murat Aksu. Wat Motor satış sonrası hizmetleri sorumlusuyum. Bugün size elektrik motorlarında izolasyon direnç ölçümü, ölçülen direnç değerlerinin değerlendirmesiyle ilgili kısa bir video hazırladık. Birlikte ölçüp değerlendirelim.
Ölçüme sargı ile gövde arasındaki izolasyon direncini kontrol ederek başlıyoruz. Faz 1'in izolasyon direnci 660 megaohm olarak ölçülmektedir. Faz 2'de izolasyon direnç ölçümünü 0 görüyoruz. Faz 3'te ise 1 megaohmluk bir direnç görüyoruz. Şimdi fazlar arası izolasyon direnç ölçümüne geçiyoruz. 1 ve 2. fazın direnci 660 megaohm. 2 ve 3. fazın izolasyon direnci 0,9 megaohm. 1 ve 3. fazın direnci ise 660 megaohm gelmektedir. Yaptığımız ölçümler sonucunda faz 2 ve faz 3 sargılarında izolasyon direncinin 2 megaohm'un altında olduğu tespit edilmiştir. Bu durum motorda izolasyon problemi olduğunu göstermektedir.